Nick Marshall, Chicago'da bir reklam ajansı yöneticisidir. Las Vegas'ta bekar annesiyle birlikte büyümüştür. Sonuç olarak Nick'in etrafında tüm hayatı boyunca kadınlarla çevrili olmuştur ve kadınların dikkati hep üstündedir. Bu da onu kendini Tanrı'nın kadınlara armağanı olarak gören bir şoveniste dönüştürmüştür. Nick, Gigi adında bir kadınla evlenmiştir ve Alex adında 15 yaşında bir kızı vardır. Gigi kendisinden boşandıktan sonra Ted adında bir adamla evlenir. Alex'in ise hayatında olan ilgisizliğinden dolayı babası Nick ile arası iyi değildir. Nick'in hayatında hizmetçisi Stella, en sevdiği kafede çalışan sevgilisi Lola ve diğerleri gibi hayatına renk ya da sorun katan birçok başka kadın vardır. Nick işinde çok iyidir ve erkeklere ürün satmakta çok yeteneklidir. Kadınları nasıl baştan çıkaracağını ve cezbedeceğini bilmesine rağmen kadın ruhuyla ilgili bilgisi çok yüzeyseldir. Kadınların Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en hızlı büyüyen tüketici grubu haline gelmesiyle yetenekleri ve becerileri mesleğine yetmeyecek hale gelir. Sonunda patronu Dan'in şirketin yeni yaratıcı direktörü pozisyonu için Darcy McGuire adında bir kadını işe aldığını öğrendiğinde ne kadar yetersiz olduğunu fark eder. Halbuki önceden Nick bu pozisyonun kendisine verilmesi gerektiğinden emindir. Darcy ülkedeki reklamcılık alanındaki en başarılı yaratıcı yönetmenlerden biridir. Düğünde Gigi, Nick'e yeni kocasıyla 2 haftalık bir balayına gideceğini söyler ve onlar dönene kadar kızları Alex'e bakmasını ister. Nick ayrıca Alex'in 18 yaşında Cameron diye bir erkek arkadaşı olduğunu öğrenir. Nick kızının bir erkek arkadaşı olmasını onaylamaz. Ancak Nick ona yeterince babalık yapmadığı için onun ne düşündüğü Alex'in umrunda değildir. Darcy işteki ilk gününde firmanın kadın tüketici pazarına girmesine yardım edeceğine yemin eder ve tüm çalışanlara bir kutu kadınları hedefleyen ürünler vererek onlardan bunları satmak için fikirler bulmalarını ister. Kutuda kırışıklık önleyici krem, rimel, nemlendirici, ruj, çabuk kuruyan oje, ağda seti, hamilelik testi vesaire gibi birçok şey vardır. Nick eve gidince kadınlara ruj satmak için fikir üretmeye çalışır ama aklına hiçbir şey gelmez. Kadın ruhunu derinlemesine anlamak ve yaratıcılığını arttırmak amacıyla kızının çantasından aldığı bir pop CD'sini çalar. Nick bir yandan içerken bir yandan fikir üretmeye çalıştığı kadınsı ürünleri tek tek kullanır. Nick bir sütyen denerken Alex erkek arkadaşı Cameron'la birlikte içeri girer. Babasını bu şekilde görmekten utanır. Alex babasını eşyalarını karıştırdığı için azarlar. Nick durumu açıklamaya çalışır ancak Alex her zaman duygularını ve isteklerini göz ardı ettiği için ona kızar. Alex yattıktan sonra Nick reklam kampanyaları için beyin fırtınası yapmaya devam eder ve sonunda sarhoş olur. Sonuç olarak banyodayken yanlışlıkla kayar ve elindeki elektrikli saç kurutma makinesiyle küvete düşer. Elektrik çarpar ve bayılır. Ertesi gün Nick uyandığında hizmetçisi odasını temizlemektedir. Kadının odadaki karmaşa hakkındaki düşüncelerine kulak misafiri olur. Stella Nick'in düşüncelerini duyması karşısında biraz şaşırır ama Nick buna pek kafa yormaz. Parkta yürürken ve çok sayıda kadınlarla karşılaşan Nick, kadınların hatta bir dişi kaniş köpeğin bile düşüncelerini duyabildiğini fark eder. Sokaktaki bir kadın kahve makinesini açık bırakıp bırakmadığı konusunda endişelenirken bir diğeri bir kızla öpüştüğü için kişiliğinin değişip değişmeyeceğini düşünüyordur. Nick'in durumu iş yerine gidince kötü bir hal alır çünkü kadın iş arkadaşlarının onun hakkında gerçekten neler düşündüğünü duyar. Bir kadın ona içinden aptal diyor, diğeri ise görünüşüyle alay ediyordur.
Düşünce okuma gücü sayesinde Aaron adında bir kadının intihar etmek istediğini ve sekreteri Annie'nin küçük düşürücü olduğunu düşündüğü işleri yapmaktan mutlu olmadığını öğrenir. Bu sebeple firmadan intikam almak için ve İsrail'deki erkek arkadaşını aramak için şirketin telefonunu kullanıyordur. Nick, kadınların onun hakkındaki kaba düşüncelerinden bunalmış bir halde doktorunu arayacakken iş arkadaşı Morgan onu bir toplantıya sürükler. Toplantıda Nick, Darcy'yi etkilemek için kadınların düşüncelerini duyma yeteneğini kullanır. İşten eve döndüğünde kızının erkek arkadaşıyla öpüştüğünü görür. Öfkelenen Nick, Cameron'dan gitmesini ister ve Alex'i daha da kızdırır. Alex kafasından Nick hakkında korkunç şeyler geçirir. Nick onun hakkında kötü şeyler düşünen kadınları duymaktan bıkar. Tekrar normale dönmeye çalışır ancak başarılı olamaz. Ertesi sabah Nick ondan nefret ediyor gibi görünen evlilik terapisti Dr. Perkins'in yardımını ister. İlk başta doktor ona inanmaz ama Nick ona her düşüncesini duyabildiğini kanıtlar. Doktor Perkins ona bu yetenekten kurtulmak şöyle dursun, kadınların ne istediğini duyabildiği için dünyadaki en şanslı adam olduğunu söyler. Ona bu yetenekle tüm dünyayı yönetebileceğini söyler. Bu yeni bakış açısıyla neşelenen Nick daha önce yaptığı girişimleri reddeden Lola'yı cezbeder. Ona duymak istediği her şeyi söyler ve kendisiyle bir randevuya çıkmayı ikna eder. Bu arada Nick iş yerindeki kadın iş arkadaşlarıyla da gerçek dostluklar geliştirmeye başlar. Annie'nin İsrail'deki erkek arkadaşına selam söylemesini ister ve Erin'e dosya işlerinde yardım eder. Ayrıca Darcy'nin düşüncelerinden Nike'ın projesini kazanmak için gizlice çalıştığını öğrenir ve ona yardım teklif eder. Konuşmaları sırasında Darcy, Nick'in baloya gitmek üzere olan bir kızı olduğunu öğrenir. Balo elbisesinin kızlar için ne kadar önemli olduğunu söyler. Eve döndükten sonra Nick, Alex'i balodan bahseden iki arkadaşıyla konuşurken bulur. Alex sevmediği için kendisinden nefret eden arkadaşlarını selamlar. Sonra Alex'i balo elbisesi için alışverişe götürmeyi teklif edince arkadaşlarının fikirleri hızla değişir. Ayrıca daha önce aşırı tepki gösterdiği için Alex'ten özür diler. Daha sonra Nick Lola'yı dışarı çıkarır ve mükemmel bir randevu geçirmek için güçlerini kullanır. Sonrasında sevişmek üzere Lola'nın evine giderler. İlk başta her hareketini eleştirdiğini duyduğu için bocalar ama kendisini topladıktan sonra Lola'yı aşırı tatmin eder. Yeteneklerinden etkilenen Lola onun için aşk tanrısı der. Nick kadınlarla dolu yerlerde daha fazla zaman geçirmeye başlar ve kadınları anlama ve okuma becerilerini geliştirmeye devam eder. Ayrıca Darcy ile de daha fazla zaman geçirmeye başlar. Fikirlerini kelimelere dökmeden önce onun düşüncelerini dinler. Bu Darcy'yi şaşırtır çünkü başka hiçbir erkek Nick gibi aklını ve kalbini okuyamamıştır. Bu yüzden ondan hoşlandığını düşünmeye başlar. Kızıyla olan ilişkisi de balo elbisesi bulmasına yardım ettikten sonra gelişmeye başlar. Sonunda onunla bağ kurabilmiştir ama çok geçmeden ilişkileri kötüye gider. Nick, Alex'in 18 yaşındaki erkek arkadaşının tek amacının onunla yatmak olduğundan şüphelenmektedir. Ona hazır değilse beklemesi gerektiği konusunda bir konuşma yapmaya çalışır ancak Alex çok öfkelenir. Ona elbise için mutlu olduğunu ancak 15 yıl boyunca hayatına dahil olmamışken aniden aşırı koruyucu bir baba olmaya hakkı olmadığını söyler.
İş yerinde Nick, Darcy'nin kendisine karşı hislerini kullanır ve ilk başta bu durum çok işine gelir ama Darcy ile daha fazla zaman geçirince ondan hoşlanmaya başlar. Bir akşam yemek yemek üzere buluşurlar ve sonrasında öpüşürler. O gecenin ilerleyen saatlerinde Nick, Lola'yı apartman kompleksinin dışında bulur. Lola'nın kalbi kırılmıştır. Seviştiklerinden beri Nick'in onu aramamasından dolayı perişan olmuştur. Nick, Lola'yı bu duruma soktuğu için pişmanlık duyar ve ona eşcinsel olduğunu, heteroseksüel olsa onunla evleneceğini söyler. Bu Lola'yı rahatlatır ve eve mutlu döner. Sunumun yapıldığı gün Nick, Darcy'nin fikirlerini çaldığı için kendisini suçlu hissederek sunumu Darcy'nin yapmasını ister fakat Darcy, reklam kampanyasının onun fikri olduğunu ve onun yapması gerektiği konusunda ısrar eder. Toplantıdan önce Nick, Aaron'un önümüzdeki birkaç gün içinde hayatına son vermeyi düşündüğünü öğrenir. Nick terfisini reddettiği için Aaron 2 yıldır şirkette aynı pozisyonda kalmıştır. Sunum Nike'ın temsilcilerini etkiliyor ve Nick'in firması sözleşmeyi kazanır. Tüm övgüyü Nick alırken Darcy'nin hakkını yediği için kendisini kötü hissetmeye başlar. Yalnızca kendi hatalarını değil, genel olarak erkeklerin kadınlara karşı yaptığı haksızlıkları fark eder. Pişmanlık duyan Nick, Darcy'ye yaptığı her şeyi itiraf eden bir mektup yazacakken Darcy işini böler ve onu yeni satın aldığı evine götürür. Darcy yeni evi sebebiyle çok mutludur ve Nick'le evinin içinde barışır. Daha sonra Nick patronuyla konuşurken Darcy'nin kovulacağını öğrenir. Dan, Darcy'yi işe alarak hata yaptığını çünkü Nike'ın sunumu sırasında ağzını bile açmadığını söyler. Nick, Nike reklam kampanyasında aslında Darcy'nin fikrini kullandığını itiraf eder ve Dan'den Darcy'yi işe geri almasını ister. Nick sonra Darcy'yi bulacakken intihar etmeyi planlayan ofis sekreteri Aaron'un işe gelmediğini, telefonla arayıp haberde vermediğini öğrenir. En kötüsünden korkan Nick onu durdurmayı umarak Aaron'un evine gider. O sırada yağmur altında bir elektrik patlamasına tanık olur. Nick Aaron'un evinde bir intihar mektubu bulur ama neyse ki daha ölmemiştir. Aaron onu gördüğüne şaşırır. Nick onu utandırmamak için durumunu kontrol etmeye geldiğini ve terfi aldığını söyler. Aaron'la konuşurken Nick artık düşünceleri duymadığını fark eder ve yeteneğini kaybettiği sonucuna varır. Daha sonra Darcy'nin evine gider ama ona ulaşamayınca geri döner. Gigi arayıp telefonda Alex'in sesinin çok üzgün geldiğini, onun için endişelendiğini söyler. Nick bu yüzden hemen Alex'in balosuna gider. Onu otelin tuvaletinde ağlarken bulur. Alex sevişmeye hazır olmadığını söyledikten sonra erkek arkadaşı ondan ayrılmıştır. Nick kendisinden taviz vermediği için onunla gurur duyduğunu söyler. Babasının sözleriyle teselli olan Alex sonunda ağlamayı keser ve onunla birlikte eve döner. Onu yatağına yatırır ve gecenin bir yarısı yine Darcy'nin evine gider. Bu sefer onu evde bulur ve her şeyi ona itiraf eder. Ona fikirlerini çaldığı çünkü istediği pozisyonu aldığı için kızgın olduğunu söyler. Ayrıca Dan'in onu işe geri alacağına ekler. Ona karşı duygularını da itiraf eder. Darcy bu bilgiler karşısında şok olur. İlk başta ne diyeceğini bilemez ama sonra Nick'i işten kovduğunu söyler. Nick bunun olacağını öngörememiştir ama bunu hak ettiğini fark edip razı olur. Nick gitmeye yeltendiğinde Darcy onu da affettiğini söyler. Sevinen Nick ona kahramanım der ve öpüşürler.